Cilt bakım ürünleri gerçekten birazcık pahalı ve ben bu konu hakkında sizinle birazcık sohbet etmek istiyorum. Kiralar artıyor. Dışarı çıkıyoruz, bir tane kahve içiyoruz, 250 lira para veriyoruz. Aynı zamanda bir de cilt bakımı ürünlerimiz var. Bu sadece ciltle de bitmiyor. Saç spreyi, diş macunu, tıraş jeli, parfümü, toniği, kremi, güneş koruyucusu. Bunların ben de farkındayım. Ama bir önerim var. Uygun fiyatlı cilt bakımı ürünleri sizin elinizi daha çok yakar. Mesela serum diyelim. Kuru ciltler için serum öneriyorum. Uygun fiyatlı ürünlerde genelde şişenin tamamını boşaltırsınız arkadaşlar. Çok fazla kullanmanız gerekir. İşe yaraması için, etki göstermesi için. Ben hep şunu söylüyorum. Ben ucuz ürün alacak kadar zengin değilim. 4 tane market markası alana kadar gidiyorum. Bir tane dermokozmetik ürün alıyorum. Dermokozmetik üründen bak yemin ediyorum leblebi tanesi kadar kullanıyorum. Tüm yüzüme sürüyorum ve o şişe, o serum beni nereden baksanız bir 6 ay falan götürüyor. Yani 6 ay götüren ürünlerim var. Ama uygun fiyat diye getirmeye çalıştığım ürünler gerçekten 100 lira, 200 liraya falan serumlar satılıyor, kremler satılıyor. Onu alın, en fazla bir ay gidiyor ve o kadar etkisini göstermiyor. Ben diyorum ki bakıma verilen paraya kıyın ve aldığınız ürünü daha uzun süreçlerde kullanın. Kendine bakmak gerçekten bu kadar pahalı bir şey değil aslında. Ucuz ürün almak insanı daha çok harcatıyor. Kaliteli ürün kullanıyorum ama çok uzun bir süre kullanıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Öyle. Bu da bir abi kardeş sohbeti olsun. Sizi seviyorum.